Bunları, bunları çekmiyorsun değil mi?
Çekiyorum şu an.
Niye çekiyorsun abi?
Sansürlü.
Ay, niye çekiyorsun?
Kamera arkası.
<laughs> Herkese merhaba Orkun. Bugün bir gülmeme challenge yapacağım. Daha önce de yapmıştım zaten. Bir arkadaşım yine benim için çok zor, yani çok komik videolar hazırladı. Eğer gülersem bu videonun altına gelen ve en çok like alan yorumdaki şeyi yapacağım. Benim için çok zor olacak ama çok eğlenceli olacak. Hemen başlıyorum. Ha, gülmemen gerekiyordur. Bu tamamen konsantrasyon. Aslında o kadar o kadar komik değil aslında. Bence dişimin gözükmediği gülüşler sayılmasın. Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. <laughs> Oğlum bari en komikten başlamasaydınız.
Let it go. And I rise like the break of the. Let it go. Go.
Bir Serenay Sarıkaya sezdim orada.
And I need you.
Preparados.
<laughs> Ağlıyorum.
That candy back. I'm not buying you all that mess.
Ef- efsane mix yapmış. Böyle başka şeyler düşünmeye çalışıyorum şu an bir yandan gülmek. <laughs> Bunu biliyorum. Buna gülmeyeceğim artık. Bunu üç yüz kere izledim. Buna gülmeyeceğim artık.
I do parkour. What do you do? I do parkour. You do? I do parkour. Get it!
Şu an pat patlayacağım. Bundan sonra gülmeyeceğim. Çok güldüm. Yeter artık. Yani gül gülmedim aslında ama bundan sonra gülmeyeceğim. Ne olabilir ki ya? Kaydırak.
Fuck! Fuck! Fuck!
Tam bir mizat sezdim orada ya.
Fuck! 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 Oh!
I'm a boss ass bitch, bitch, bitch.
Uh, summer, lama, doom, lama, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll.
Oh, look at my African American over here. Look at him. Are you the greatest? Do you know what I'm talking about?
<laughs> Sihirbazlık numarası yapmaya çalışırken ben. Bayağı, bu, bu bayağı dram, bu bayağı üzücüydü.
Nevicando tantissimo. Vai Pancino, fatti una corsa.
Ya adam köpeğiyle karda yürüyor, ne kadar kötü.
Pancio?
Bir de arkadan soruyor Pancho. <laughs> SpongeBob.
Mister Postman.
Abi adama yazık ya.
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way.
Bu kesin mafya kedisi ya.
You can't touch this.
Çok şekil hareketti be. Çok çok şekil hareketti ya.
La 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 la.
Onun portakal olmadığını hepimiz biliyoruz. Ne yok, kız kavgası mı? Kadın, kadın pagla kadının kafasına vurdu. Bu ne yapıyor? Histerik galiba.
People put your hands up in the air, I know you like it. Don't you fight it, I can see your higher knowledge.
Gülmemem gerekiyordu. Pek başarılı olamadım. Yani muhtemelen izleyeceğim, izleyince fark edeceğim ama muhtemelen güldüm. Videonun altına gelecek yorumları bekliyorum. Lütfen elinizi korkak alıştırın. Lütfen. Evet. Kötü şeyler yazmayın ki yapabileyim ben de. Bu videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz <clears throat> beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ayrıca şuraya tıklayarak inanılmaz basketbol atışları yaptığım videoyu izleyebilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yapılması en kolay ve en çok sevilen şeyi yapıyoruz. Ne olduğunu söylemeyeceğim, siz biliyorsunuz. Bugün gerçekten en zorunu yapacağız. Tayfun Yılmaz'ın Vine'larını izleyeceğiz. Mimikler olabilir, kıkırdamak yok. Hazır mısınız? İki challenge'dır gülmüyorum, bunda da gülmeyeceğim.
He. Ee, bir şey oldu mu la?
Saçma sapan cümlelerden hayatımı mahveden gülmeler.
Ne bakıyorsun, kalksana. Sen kimsin? Ha, röportaj için gelmiştim ben. He. Gazeteciyim yani, sizinle röportaj yapmak için gelmiştim. Kırbaç mı satıyorsun sen? Yok, röportaj için. Kırbaç satmıyorsan burayı terk et, istemiyorum.
Abi yaptığım challenge'ların en zoru bu. En zoru bu.
Mahmut, bırakma beni Mahmut, ne olursun. Bak ne istersen yaparım. Ne olur bırakma beni ne olur. <laughs> Lan bırak beni ruh hastası. Kangurusun sen, ne yapayım ben seni? Mahmut, kanguru deme oğlum, lazım olur. Bak bırakma beni ne olur bak. Bende ne numaralar var bilmiyorsun sen, ne olur bir dur ya. Ya bir git işine manyak hayvan. Mahmut bir dur bak bak ne diyeceğim bak bak. Ne var ne her söyle. Seni sevmek ölümse koyam götüne gülümse. <laughs> Lan nereye gidiyorsun? Komikti. Mahmut ara ara gitme lan.
Şimdi bir şey var mı?
Şey mi yapacaksın?
Yapmayacağım be.
Yapsana. Yapsana bir şey. Ha? Be. Sen Yılmaz'la bakma konuşan.
Bir şey yapmadım onunla be. Yapmayın böyle şeyler ya.
Sen biliyor musun Yılmaz gazetesinden ayrıldı. Senden ötürü mü benden ötürü mü? Yılmaz'ı engelleyeceksin, tamam mı?
Ya adam ne güzel parti yapmış ya. Ortalık karı kız kaynıyor yemin ediyorum. <laughs> Hazır sizi yakalamışken bir soru sorabilir miyim acaba? He, he, e, e, ta- tabii ki sorabilirsin ya, rahat ol. Ne soracaksın çok merak ediyorum şu an. Gotham City'deki Batman hakkında. Memnun musunuz acaba? Ee, e, Batman güzel adam, ben seviyorum. Nasıl yani? Güzel derken? E, ya güzel adam, hoş adam. Boyu uzun. Seviyorum ben kendisini, ne bileyim. Yol yaptı. Sonra ne bileyim. E, üçüncü köprü yaptı. Fırt fırt geçiyor her gün. Yani hoş şeyler bunlar değil mi? Mesela ki Batman olmasa başkaları olsa daha mı iyi olacaktı zannediyorsun? Neyini beğenmiyorsun? Çok seviyorum yani. Batman'in pelerinin tozu yok. Hmm, anlayamıyorum. Bu sevginin kaynağı nereden geliyor? Yani iki saattir anlatıyorum. Neyini anlamıyorsun acaba? Ben seviyorum onu diyorum. Istırırım, yalarım bile onu. O ne haber lan sıçılmış kişi, ne yapıyorsun? Oruç tutuyor mu lan sen? Bak boşuna oruç falan tutup kendini acı bırakma. Sıçılmış kişi olduğun için sana farz değil oruç. Eh. Zaten otuz kilo falansın. Ölüp kalacaksın ama. <laughs> Ulan niye beni rahat bırakmıyorsun? Sarı pipi. Lan.
Asıl senin gibi sarı pipilere farz değil oruç. Sikik. Özgüven yapmış sokuk. Meymun, ay ne kadar yakışıklı Meymun. Akşam bize gelsene, bir şeyler yaparız, bir şeyler içeriz seninle, olmaz mı? Hı? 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 Oo baby, ne kadar da güzel teklif, çok mantıklı teklif ha. Siktir. Mübarek aydayız, oruçluyum ben. Al şundan ye biraz, annem göndermiş, köyden geldi. Sen niye yemiyorsun? Niyetliyim ben. Hı? Bir ay boyunca kırbaç yok yani. Çok şükür. Hele aç artık şunu da, içinde ne varmış görelim lan. He. Açayım mı lan, ne diyorsunuz he? Hı? Evet. Duyamadım. Evet. Yes, motherfucker. Bismillah. Allah belanı. Kapan artık amına. Elin ayağına sokayım hey. Biz çalışanlar olarak bedava ekmek, bedava yatak, bedava su ve bedava elektrik istiyoruz. Eğer isteklerimiz yerine getirilmezse grev yapacağımızı bildiririz. Sevgilerle Genel Ev İşçileri Sendikası Başkanı Rıza Kocabaşak. Eh, mektup burada bitiyor. Ne yapacak Hitler, durum ciddi görünüyor vallahi. Genel ev işçileri diyor. Eğer bunlar grev yaparsa halk bizi ne yapar biliyorsunuz mu? Duvardan duvara vururlar. Seks yaparlar bizimle. Türkleri Almanya'yı almakla büyük hata ettik. Adamlar çok sevişiyor. Bizim kızları yoruyor. Kızlar bize patlıyor. Grev yapacaklarmış. Genel Ev Sendikası Başkanı Rıza Kocabaşak'mış. Başağımı yesin o beni. Bir daha elektrik istiyorum diye. Ne yapayım, götüme trafomu takayım bu yaştan sonra. Yemin ediyorum bıktım lan. Herkes ayrı bir gerizekalı. Ülkede seks yapmayı yasaklıyorum. Hadi bakalım şimdi ne bok yiyecekler. Ben hariç ama. Çünkü ben koskoca Führer'im ulan. Deadpool, adamı öldürme bak, büyük günahtır ha. Kim konuşuyor amına koyayım ya? He? Ben konuşurum tabii ki de, Allah'ın belası. Ne istiyorsun lan gene? Adamı öldürme diyorum gerizekalı sana. Sen şimdi bu adamı öldüreceksin. Öbür tarafta cehennemde zebaniler götünde kan alacak ha. Oğlum insan öldürülür mü amına koyayım, kafayı mı yedin lan? Oğlum sen nereden çıktın lan? E benim am am neyse onu karıştırma şimdi bak. Bırak bu adamı öldürme, gel benimle eksper ol. Eksper iyidir. Kaçak sigara satarız lo. He, kaçak sigara mantıklı aslında. Bayağı para var diyorlar. Vallahi bok gibi para var. Hele şimdi bir de sigaraya zam geldi mi var ya, deme keyfimize. Bu, bu, ula hayvan. Sabahtan beri kafamı siktin lan bidi bidi. Ne var amına koyayım, öldürdüm al. Nihat Hatipoğlu musun lan sen, sabahtan beri vaaz veriyorsun bana burada sikik. Ha bu arada bu oç ölmeyi hak ediyordu zaten. Benim karıya pandik atmış. Ne yapaydım? Besleyemeydim amına koyayım. Sen gördüğüm en büyük oçsun. <laughs> Tamam tamam sağ ol. Ha bu arada bu arkadaki kim lan sarı sarı? Küçük İbo falan mı?
Abi in aşağı, sakin ol ya. Kesin lan bir susun. Abi değmez bu salak için, in aşağıya, elini kana bulama ya. Lan bu kaçıncı lan, ben sana kaç kere dedim benim hatunun yanında gezme diye he? Abi vallahi kötü bir niyetim yoktu bak. Yalancı oç. Bu sopayı sana monte edeyim mi şimdi? İn lan aşağı, tamam bakayım ne yapabilecek, İn lan aşağı. Şimdi sıçtım ağzına oç. Emcuna kodum, Allahu Ekber. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha vallahi indi, yemin ediyorum indi lan aşağı indi. Kaçma lan maymun götlü. Hara yardım edin lan, maymun öldürüyorlar. Al lan oç. Al. Kafama vurma, kafama vurma oç. Hassiktir, sopa düştü. Elimle döveceğim, kaçma lan. İmdat lan imdat ana. Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa. Sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Beni unuttun sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada. Anladım ki çok yorulmuşum. Beni seviyormuş oysa. <laughs> Harry ne oldu yine? Ne mi oldu, çok mu merak ediyorsun? Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanı ver, üstüne oturacağım hemen. Harry iyice bunalıma girmiş, bir şeyler yapmamız lazım Ron. Doğru söylüyorsun. Sen bir öpsen belki kendine gelir. Ne diyorsun be? Mezara mı götüreceksin kızım, ne olacak bir kere öpse? Aha çifte kumrulara bak hele, ne yapıyorsunuz lan burada? Gelirken ormanda sizin sıçılmış kişiyi gördük. Asanın üstüne oturmuş bekliyor öyle. <laughs> Ne biçim arkadaşsınız lan, gidip bir yardım etsenize. Malfoy bir siktir git ya. Sana ne lan havuç? Seninle mi konuşuyorum ben? Sokuk.
Asanın üstüne oturmuş bekliyor. Yaptığım en zor challenge bu. En zor gülmeme challenge. Tamam. Devam ediyoruz gene de. Hala deniyoruz. Bakalım kaç kere dayanacağım abi.
Selamun aleyküm. Hı? Buralarda Frodo diye bir çüksüz varmış, biliyor musun onu? Hı? <laughs> Ulan Gandalf, çok özlemişim lan seni. Yavaşlar ana. <laughs> Görmeyeli sanki bir beş santim uzamışsın. Ee neler oldu bakalım ben yokken, anlat. Bir şey oldu yok işte, köyün merkezine A V M yaptılar. Aman bir yeşillik görmesinler, hemen A V M'yi dikiyorlar. O pezevenk amcan ne yapıyor lan? He o beşinci evlendi ya, karısının da son gol.
Son gol.
Harry Potter! Semallahu limen hamide. Ağzına sıçtığımının çocuğu seni, nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl yaparsın, utanmadın mı hiç? Ne yaptım hocam? Öğretmenler masasına sıçmışsın. Vallahi yalan hocam. Müdürüm inanmayın siz bu dört göze. Herkes görmüş sıçtığını, arkadaşları ispiyonladı bizi. Hem de osura osura sıçmış. Ne biçim öğrenci yetiştiriyorsunuz la bu okulda? Lan bir siktir git şuradan, biz mi dedik çocuğa git masanın üstüne sıç diye. Bu sıçın cezası belli, okuldan atılacak. Ayrıca bir ay boyunca okulun temizliğini bu piç yapacak. He. Bir de biri bir şey yaptığını görürsem. Ee, e, bizzat ben ağzına sıçacağım seni, duydun mu lan? Dört göz.
Çok pis bakıyorlar, sikmeseler bari. Neyin tribini atıyorsun oğlum? Az daha okuldan atılıyormuşsun. Ee ne olmuş? Ayrıca ben sıçmadım ki, sen ne biliyorsun? Lan kodumunun havucu, neyin tribini atıyorsun oğlum? Masanın üstüne sıçtığını herkes görmüş gibi. Niye yalan söylüyorsun? Lan göt! Yapsam yaptım derim değil mi? Niye yalan söyleyeyim lan sikik? Hmm, ananı. Uyan hadi geldik. Niye ormana geldik biz? Ormanı çok severim ben. İçimdeki hayvanı hatırlatıyor bana. Çok romantik. Romantik olmasın o? Yok romantik bildiğin. Neyse onu boş ver. Ben seni başka bir şey için getirdim buraya. Ben bu ormanı satın aldım. Niye öyle bir şey yaptın ki? Altından kesin cinsel içerikli bir şey çıkacak. Bir tane daha evi yaptırayım diyorum. İçine de seni koyarım. Sabah akşam dağ havasına doğru kırbaçlarım. Ne oldu bebiton, beğenmedin mi? Ne oldu ya söylesene. Ben artık kırbaç istemiyorum. Sabahtan akşama kadar ata vurur gibi vuruyorsun ya. Nereye kadar gidecek böyle? Ee, gittiği yere kadar yani beğenemedin mi? Ben buyum kızım. Kaç kere söyleyeceğim. Kırbaç benim yaşam felsefem. Bir kere öpeyim mi? Tamam hadi barışalım ya yeter. Heh, ben senin ne istediğini biliyorum. Şiir istiyorsun değil mi kız senin zilli? Sen var ya sen ulan. Hayat bir kırbaçsa durma. Vur bana. Ama sakın hızlı vurma. Yoksa sıçarım ağzına. İşte yavrum nereden düştün sen oraya? Sana neler yaparım var ya ana. Hem de sarışın en sevdiğimden. Sikim, sikim bıçağı var. Geri çekil, geri çekil lan, aynı Kur'an yırtan kıza benziyorsun, Allah belanı versin senin ya. <laughs> Ne ama bir çıktı bu hobbit, kolum kadar bıçağı var, bıçağını siker. Sen nereden düştün buraya onu da bakalım hele. Pislik hobbit. Küfür etmeden konuş lan, ee, ayrıca kayboldum ben. He, küfür ne ola ki? Küfür, ee, küfür ne ola ki lan? Ana küfürünü sikem senin. Neyse lan neyse, e, buradan nasıl çıkacağım onu söylesen bana. <laughs> Buradan çıkamazsın ki, öyle bir şey yok. Ama beni tatmin edersen o zaman bir şeyler düşünürüz yavrum. Geri çekil lan, geri çekil, vallahi kılıcı sokacağım ha. Sekter. Küfür etme lan, küfür etme pislik. Tamam tamam e, küfür yok, ben sana ne yapacağını söyleyeceğim, yardım edeceğim ben sana. Şuraya doğru siktir git şimdi. Ana gene küfür ettim.
Abi. Tamam son. Üçüncüyü de gülmeyeceğim. Hazır mısınız? Üçüncüyü güldüğümde bitireceğiz videoyu.
O otobüse ben bineceğim. Hı. O niye? Çünkü ben hem zenginim hem yakışıklıyım, anladın mı fakir piç? Çok ağır konuştun Tony. Dur lan orada sikik. Önce ben bineceğim. Metrobüs geliyor. Metrobüs. Arkadan dayıyorlar. Havaalanı değil mi la bura? Ya benim akbilim bitmiş, biri basar mı acaba? Çüksüz. elli kuruş versene. Abla ne yapıyorsun abla, iyi misin? Bir telefona bakabilir miyim saat kaç diye? He? Ya bağırma, telefona bakacağım. Abla. Lan yamuk.
Bağırma diyor. Ne bağırıyor? Telefona bakacağım, saat kaç? Frodo! Anam. Yusuf nerede lan? Başlayacağım Yusuf'a ya. Gece gece ödümü koparttın. Aha. Bak bakayım üstünde bir şey yazıyor mu? Bir şey yok. Ee, aha bir şey gördüm. Bunu yazan Tosun, okuyana kosun yazıyor ya la burada. Taşak mı geçiyorsun lan? İnanmıyorsan kendin bak. Gücümü hafife alıyorsun Obi-Wan. Neyin gücü lan manyak? Karanlık tarafın gücü. La oğlum karanlık işleri bırak bak, gel aydınlık tarafa, bizde karı kız ortamı var, içki var, her şey var. Gelmem. O zaman kusura bakma, bu kılıcı sana sokacağım. Kılıç efekti. Pikin. Frodo'yu bırak. Elimdekini görüyor musun? Zemzem suyu bu. Kıhlama lan kafir dedim, hacıdan getirdi. Saygı duy biraz oç. Allahu Ekber. Yavaş ol ayu, Allahu Ekber. O ne lan? Oh ana. Allah belanı belim. Anam dedemin suyu gitti. Bırak lan oç. İyi misin Harry? Kolum kırıldı galiba. Geldim geldim korkma. Bir büyü yapacağım, bir şeyin kalmayacak. Hocam yapmasanız. Son gül olsun. Şarkı söylemos. Fiu. Yeni kolun hayırlı olsun. Bak böyle kıvırabilirsin. Sonuçta sağ el istediğini yapabilirsin. Çocuğun kolunu çüke çevirdin lan. İyi misin Harry?
Abi dayanamıyorum ya. Devam edelim, devam edelim ya. <laughs> İzleyesim geldi, çok güzel.
Zaferinden bahsediyorsun.
Bu Vampir filminde oynamıyor muydu lan? Yok lan o geçen sene oğlum, sevdiği kızı emekledi diye setten atmışlar bunu. Ay ne güzel müzik değil mi? Nesi güzel be, kulağıma asa sokuyorlar şu an. Ay bir şey de beğen be. Beğenmiyorum zorlama benenna. Frodo iyi misin? O geliyor. He? Son gol. Ee, son gol! Kaçın lan, Songül geliyor, kaçın!
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil.
Sesini sikem!
Vallahi acayip tutulmuş, herkes seyrediyor. Her yerden seni konuşuyorlar.
Aldığım bu ödülü Songül'e bağışlamak istiyorum. Songül is my life. Songül is my nigga. Man who candy shop Songül. Songül mükemmel bir ses. Don't believe me, just watch Songül. Ayrılmak istiyorum. Ne diyorsun kız sen? Bıktım senin kırbacından artık. Bak ağzına kırbaç vururum. Al işte yine aynı şeyi yapıyorsun. Niye yapıyorum? E kırbaç diyorsun. Ne diyeyim? Mehmut mu diyeyim? Bir daha ayrılalım dersin, totona şapla yersin. Boldi senin burnun neden yok? Yeter be! Ne burunmuş arkadaş, ben çok mu mutluyum? Vallahi efendim hiç eksikliğini hissettirmiyoruz maşallah. Tamam burnum olmayabilir ama işte Johnny Sins'e benziyorum, o bana yetiyor. Burun farkıyla o önde ama. <laughs> Frodo beni duyuyor mu? Anam. Anama sövdü. Allah'ını seversen bir yardım et ya. Ne yapayım lan, kaç kere dedim size. Çallara işemeyin diye. Ne oluyor lan? Çarpılıyor. Abi bu vücudu nasıl yaptın ya, bir anlatıver ya. Hemen anlatayım. Öncelikle yatmadan önce üç tane yumurta beyazı yiyeceğim. Sonra yaprak yiyeceğim. Bol bol yaprak yiyeceğim. Ondan sonra sahile inip karı kız keseceğim. Ne bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun? Döven mi seni? Voldi bugün bankaya gittim, gene bizim paralar yatmamış. Ne iş? He bu ay öyle bir şey oldu ama önümüzdeki ay iki maaş birden yatıracağım ben, merak etmeyin siz. Geçen gün Harry Potter'lar konuşurken duydum. Burun estetiği için para biriktiriyormuşsun. O yüzden mi bizim paraları yatırmadın lan burunsuz piç? Sen kime piç diyorsun lan sokuk? Ya iki dakika dur hey, nereye gidiyorsun? Bırakıyorum okulu ben, bıktım artık, gelmeyin peşimden yeter.
Sokacağım seçilmiş kişisine de Voldemort'una da ergenim oğlum ben ergen. Meme görmek istiyorum ben meme. Harry kafayı mı yedin acaba sen? Konuşma be. Zaten bir boka yarın yok insan hayrına bilocam falan yapar onu da yaptı yok.
Hmm, ne kadar boktan insanlar. Hmm, hepsi de çıkıma benziyor. İh, bir de şuna bak. Ay tipine sıçayım seni. Ey Allah belanızı.
Ne yapıyorsun kız? Dışarıdayım arkadaşlarla alem yapıyoruz. Ne alemi kız neredesin sen? Nerede olduğunu söyle çabuk ben de geleceğim oraya. Ha söyleyeyim de gel de kır başla değil mi? Bak nerede olduğunu söylersen üç hafta kırbaç yok. Söz. Tamam Taksim'deyim ben. Elf gözlerin neler görüyor Legolas. Vallahi çok acayip şeyler görüyorum. İnşallah korktuğum şey değildir. Ana o ne lan orada bir şey var tepenin arkasında. Eee ne ola ki?
Ne zaferinden bahsediyorsun sen?
Eee sesini sike. Aha Harry Potter değil mi lan o? Adını çok duydum lan sıçılmış kışı. Selamun aleyküm ben Malfoy. Hı? Ne gülüyorsun lan sokuk? Ye şu tipe bak peygambere bıçak çekmiş. Tuvalette ekmek yemiş. Sen ne bakıyorsun lan sıçılmış kişi? Güç sizinle olsun selamun aleyküm. Neredesin lan sen? Dışarıdaydım ne oldu ki? Yine kılıçla oynuyordun değil mi lan? Evet ne var? Kaç kere dedim lan sen oynama diye. Sana ne? Jedi olacağım ben gidip. Jedi oldu o kılıcı bir tarafına soksunlar. Güç sana soksun baba ömrümü yedin ya. Güç.
<laughs> Abi güç sana soksun nedir ya? <laughs> Hadi şu son olarak şunu izleyelim.
Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Evet biliyorum da bu nereden çıktı? Sen? Ben de seni seviyorum. Kırbacın üzerine yemin et. Hay senin kırbacına. Kırbacıma hakaret ettin. Neden? Üzüldün mü? Puh sana. Hocam ne oldu hocam iyi misin hocam? Baksana bana. <laughs> Kaçın buradan. Lan oğlum ne bakıyorsunuz zenci çünkü görmüş gibi yardım etsenize lan. Kaçın buradan o geliyor. Kim geliyor ya kim? Kim geliyor acaba? Ananı.
Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennete.
Bence cidden e, az ama öz Vine yapan en iyi kişilerden birisi. Takip etmek isterseniz aşağıda linkini bulabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek